Merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Bakın nasıl olacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz altmış dokuz euroya altmış dokuz euroya premium satın aldık.
yirmi kilo falan zaten yok.
Açız oyunumuzu arkadaşlar.
Aynen tam on iki.
Arkadaşlar oyunumuzda çalışın. Sonra da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
on iki doksan dokuz. Severim şu kameraya da değiyor diye bir, bir gram var.
Bekleyin. Videodayım.
Allah! Sakin ol şampuan. İnşallah maşallah.
Evet arkadaşlar, geçtik videomuza, şu kadar uzanıyor.
Şimdi formülü nasıl?
Çok şans.
Buzluğa sıfırlayacağım. Bunu benim temizlemem lazım.
Hello. How are you?
Çünkü daha bir gün düşer yani.
How are you?
Şöyle olacağım. Bunu bozulmadan tutmam için mecburen e, parçaya bölüp buzluğa yerleştirmem lazım.
Giriyoruz Brookhaven'a. Bay bay. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Hemen araba alalım bir tane. Bir tane araba alalım şuradan. Evet şu an yetmişte kalsın arkadaşlar. Bekleyin. Şuradan arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şu an kaç benim hızım? yetmiş.
Ne yemiş?
Ne oluyor ya? Ben e, bugün videomda arkadaşlar e, hayatta kalma çekiyorum. Şeyde arkadaşlar, yani bir tane adada hayatta kalma çekiyorum bugünkü videomda.
Biri diyorlar ki
Hadi bakalım hayatta kalmaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak üzerimizi yaptık. Hemen şimdi arkadaşlar üzerimizi çıkarttık arkadaşlar. Şimdi üzerimizi hemen giyinelim. Arkadaşlar şu geliyorsa ekrana gerçekten özür dilerim. Hemen üzerimizi giyinelim arkadaşlar. Şuradan. Kendi kıyafetlerimizi giyinelim. Şu şekil. Hemen arkadaşlar bir dakika şöyle. Çok şey yok. Hemen şuradan altımızda giyinelim arkadaşlar. Hayatta kalıyoruz. İlk arkadaşlar bir insanın yaptığı ilk şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde.
bir şey yememiş çünkü zaten ağzında şey var.
İlk burada e, atıştırmamız için bir şeyler var arkadaşlar.
Balığı.
Videodayım baba.
Bavullara güzel bir ziyafet
Hemen buradan kola alalım bir tane. Kola içelim. Tamamdır, bitti arkadaşlar kolamız. Bir tane ufak sandviç yemek istiyorum. E, olmadı şuradan bir tane hamburger yiyeyim. Demin de hamburger yedim.
Yiyelim arkadaşlar hamburger bir tane. Evet, bir tane de su içelim. Su koymuşlar bize.
Kafayla e, çorba mı yaparım, ne yaparım?
Koymuşlar tabii ki de. İçtik arkadaşlar suyumuzda.
Öyle bir şey yaparım.
Sen de mi geliyorsun? E, şu anki videomun amacı baba şey. E, bir gün boyunca kıyıda, yani denizin etrafında hayatta kalmak videomun amacı.
Evet. Oldu. Oldu.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bunun devamı gelecek ya. Arkadaşlar gıcık oluyorsunuz değil mi şu ekrana çıkan şeye? Ben de gıcık oluyorum. Suyumuz yanımızda dursun arkadaşlar. Su her zaman yanımızda dur durması gerekli bir şeydir değil mi baba?
Sabah yok.
Evet arkadaşlar, kafa salladı babam.
Kralın şimdi
Şurada birazcık oturalım arkadaşlar.
yemek istiyor.
Sabah ona kadar böyle bekleyemeyiz.
Zaten bu akşam karantina
Bekle gidelim. Birazcık e, üstümüzü soyunalım arkadaşlar.
görünmem gerekiyor. Yavaş yavaş
Birazcık denize girelim. Gecenin kaşarma dediğiniz diyorsunuz.
kendime geliyorum.
Şöyle girelim birazcık. Oh, yüzüyoruz. Oo, daldık da. Baba girsene Roblox'a. Baba Roblox'a girsene. Arkadaşlar e, videodayım. Babama soralım. Şöyle hemen dalalım arkadaşlar. Hop. Daldık.
Ne yapalım inşallah.
Arkadaşlar kanalımız çok büyüyecek. Abone olun. Ya vermem lazım. Baba e, galiba yedi yüz doksandan beş yüz çıkarsan kaç kalır? yedi yüz doksandan beş yüz çıkarsan kaç kalır?
Değerli dostlar.
iki yüz doksan.
iki yüz doksan. Alsak mı almasak mı arkadaşlar? Çok kararlıyım burayı. Neyse boş verin. Şimdi suyumuz da bitti arkadaşlar. Birazcık oturalım veya elimizi ısıtalım arkadaşlar. Şöyle yüzelim birazcık da. Yine suya sokalım şurada. Evet, babam da geliyor arkadaşlar. Çak baba. Evet arkadaşlar.
Yani
Lake House'a ışınlan. Konusunu söylüyorum baba hemen.
sabahın çok oldu.
Sesleri kıs da. Sesini kıs. Ya arkadaşlar. Bekle baba. Arkadaşlar bekleyin.
Çok güzel değil mi? Löp et. Ha?
Arkadaşlar baba yaklaş birazcık.
Löp. Hiçbir şey yok.
Sesini duysunlar.
Merhaba arkadaşlar. Hayatta kalmaya ben de varım.
Evet arkadaşlar.
Nereye ışınlanıyoruz?
Lake House'a baba. İleride değil geride. Neyse ileri git baba. İleride de çıkar. Ha, buraya evet ışınlan baba.
Tavada yapacağım. Yanına hiçbir şey tavsiye etmiyorum yanında.
Şimdi sana konumuzu söylüyorum baba.
Sadece limon, tuz, o kadar.
Konumuz e, bir gün boyunca burada hayatta kalmak.
Tamam, bir gün boyunca buradan etrafından ayrılmayacağız.
Bir gün boyunca hayatta kalırız. Bence daha uzun olsun. Beş gün falan.
Arkadaşlar beş gün olsun, hadi bakalım. iki üç gün olsun, dört gün. Tamam. Şimdi arkadaşlar üstümüzü giyinelim ve hemen biraz ısınalım arkadaşlar.
Bitireceğim ben bunu ya.
Çünkü soğuk bir yerin etrafındayız. Çok üşüyebiliriz değil mi baba?
Evet.
Hemen. Akşam oldu, ben niye gözlük takıyorsam? Kafayı mı yemişim? Gözlüğümüzü de çıkardık. Hemen şurada arkadaşlar oturalım, ısınalım değil mi baba?
Şu bir.
Haydi ısınalım.
Hadi otur.
Ee, çok fazla gelirse sana vereceğim kalanını.
Ben de şuraya oturayım ha.
Aslında vermemem lazım. Biliyorum ama evlat işte, dayanamıyorum ki.
Otur ateşin etrafına baba, ısın.
Bu bana çok ya. Kesin veririm.
Ya özür dilerim arkadaşlar, ekranın şu geliyorsa.
Ama biraz sabret, tamam mı? Tamam mı? Pişiyor hala vallahi.
Ya ben de şeyi tutturmaya çalışıyorum neyse. Şöyle dolaşırsak etrafında. Sen niye ısınmıyorsun?
Biraz ısıt.
Ben ısınıyorum.
Nasıl ısınıyorsun? Ben burada ısınıyorum zaten.
Oğlum görüyor musun eti ya? Ha?
Ben daha canlı ısınıyorum. Arkadaşlar babam spor da yapıyor.
Löpet. Full.
Isınıyorum böyle.
Her yeri löpet.
Heh, ısındım.
Baba gel gel. Isınma, daha iyi ısınma yeri var.
Oo.
Bak bana, ben oturuyorum.
Hmm. Ha, iyiymiş.
Şuradan siti, e, siti seç. Arkadaşlar bekliyorum. Siti seç.
Taze olunca bir başka oluyor ya.
Sağ klik yap. Buna da. Ters atıldım ama bir şey olmaz.
Sırtım biraz totom ısınsın.
Bir şey olmaz ama arkadaşlar. Şöyle. Kalkalım arkadaşlar artık.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.
Çok oldu.
Çok benim için çok keyifli, güzel bir video oldu.
Ya baba gel gel ya. Baba gel gel.
Yani çok güzel bir gündü o.
Baba gel gel. Ya baba gel, kaçıracaksın, çabuk gel.
Kocaman denize çıkmak falan, işte sabah güzel bir kral
Nereye?
Ya şu güzel.
yakalamak, D R T ile
Bir dakika.
Gün batımı
kalamar
Şu güzel manzaraya bak ya.
vay. Gün doğuyor.
keyifliydi. Umarım siz de keyif almışsınızdır.
Arkadaşlar şu güzel manzaraya bakın.
Umarım beğenmişsinizdir. Ayrıca yemek videoları seven arkadaşlarımız da varsa
Bakın bakın şu güneşin güzelliğine.
Çok güzel.
Memiş'e yeni bir kanal açtık.
Denizin şu berraklığına bakın arkadaşlar.
Orada yemek yapıyoruz. Çok güzel, çok
Ne kadar güzel.
Hadi yüzelim baba.
lezzetli yemekler. Oraya da abone olabilirsiniz.
Ee, ne babası baba?
Onu da şöyle hemen köşeye koyacağım.
Ay, hadi yüzelim oluşum.
Bana da abone olursanız çok sevinirim. Lütfen videoları beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
E, arka, şöyle arkadaşlar o zaman. Hı.
Kendinize çok iyi bakın.
Baba bekle bekle, atlama kıyafetlerin üstüne.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar hemen babamı soyup geliyorum. Şöyle. Soyun baba şuradan. Bekleyin arkadaşlar, durduruyorum. Evet arkadaşlar babam da olması gerekeni yaptı değil mi baba? Dur ya. Dur ya.
Haydi hoppa.
Hop. Baba. Üzerim arkadaşlar birazcık.
Şöyle.
Hepinize yeniden merhaba.
Merhabalar. Biz bir haftalık kampımızı bitirdik.
Ben birazcık koşu yapacağım baba çıkıp.
Biraz olaylı geçti kampımız. Evet ya. Sizler de fark etmişsiniz, denize çok yakın kurulmuştu.
Koşu yapalım arkadaşlar biraz.
Biz onu, biz hep onu yapıyoruz aslında. Biz denize olabildiğince yakın olmaya çalışıyoruz ama burada biraz aşırı oldu.
Baba su içer misin? Su içer misin?
Çünkü biz her gün biraz daha derin alıştık ama su her gün bizimle biraz daha yükseldi.
Kız gelmiş buraya bir tane.
En son tekne çadırın içine falan gelmişti böyle.
Canına mı susadın lan sen? Biz burada challenge yapıyoruz, sen git.
O, o derece çektik çektik.
Heh.
Gece o kadar üşüyoruz ki su yapacak bir şey yoktu.
Baba su ister misin?
Aslında biz arka tarafa devam
İsterim.
Havuzun oha çok güzel
edebilirdik gitmeye
Evet.
gözüküyor.
ama tekneyi ne yapacaktık?
Tekne karalara geldi.
Bekle gel. Gel kıyıya sana bir su vereyim gel.
Döndük. Şimdi eksiklerimiz var. Onları tamamlayacağız.
Hı, bekle su vereyim sana bir tane.
Benzinimiz yarılanmıştı. Onu tamamladık.
Al.
Suyumuz çok az kalmıştı. Sularımızı alacağız karavandan.
Al take de.
Eşyalarımızı değiştireceğiz.
Kola içer misin?
Islakları geri bırakıp kuruları alacağız.
Bir daha var yüzüyor.
Ben bir tavuk almaya gideyim. Tavuk mu köfte mi?
Biliyorum baba onu bırakıyorsun.
Tavuk al istersen.
Tamam.
Peki sandviç yaptım sana.
Yeni kamp yerimiz yine küçük bir koy. Yine
Yer misin?
Yerim baba.
karadan ulaşım olmayan bir yer. Çok güzel bir yer.
Canım oğlum.
İnternetim de çekmeyecek büyük ihtimal telefonlarla birlikte.
Videodayım orada. Al sana sandviç de verdim.
<laughs> Önünde süper bir ada var. Üzerinde antik kilise kalıntıları var.
Yersin.
Henüz el değmemiş bir yer burası da. Yaban tavşanları falan dolaşıyor öyle.
Birazcık da arkadaşlar şöyle güneşlenelim.
Çöp kırıkları her yerde.
Oh.
Biz gidelim o zaman şimdi.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar e, baba üstünü giysene. Bir dakika şuradan arkadaşlar babamın keyfini bölüyorum. Yazıcı. Sana sandviçini. Ben de üstümü giyiniyorum baba hemen. Arkadaşlar e, bekleyin gözlüklerimi de takayım. Şuradan hemen. Gözlüğümüzü de takıyoruz. Baba. Kabul et. Ben...
Yine mi beni omzuna alacaksın?
Evet. Alayım ne olacak?
İyi hadi bakalım.
Ay, şuradadır neyse.
Şöyle.
Olmaz bir şey. Tamam kabul et.
Hı.
Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar olsun. <laughs> Yok bir şey yok yok. Yok arkadaşlar bir şey. Ya bugün videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazın, yorumlarınıza kalp bırakırım. Beni Instagram'dan Sonucu Emir diye takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada demin neye güldük diyorsunuz arkadaşlar. Televizyonda köpekler için köpek merdivenden yuvarlandı değil mi baba?
Evet, Müsait Ebru'yleyiz şu anda. Nasıl gidiyor hocam proje?
Çok komik. Ve bay bay.